Merhaba herkese, bu benim adım Alperen arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Brawl Stars oynuyorum ve uzun zamandır video atmıyorum. Bunun için üzgünüm. Şu anda görevimi yapacağız. Son bir maç kaldı. Sonunda kaç verdi? Bakmayı unuttum. 250 verdi. Ne kadar da az. Neyse olsun. Bu arada benim en iyi oynadığım mod bu. İnanmıyorsanız hem arkadaş ekleyebilirsiniz beni. Ve çift zafer gördüğünüz gibi yine çok. Ve tek zafer en zorlandığım bir tanesi. 3'e 3 zafer. Yani iyi, iyi. Çok iyi. Tamam hadi. Umarım nooblarla oynamam ve internet hatası olmaz. Amber var. Oo, yeni karakter. Yeni karakter geliyor da. Neyse. Brawl Talk'ı izleyenler bilir. Şöyle.
Check out my gun.
Çok iyiyim. Yani iyiyiz. Aa, yok ya. Oğlum.
Prime time, baby.
Hadi hadi.
Cheater. Cheater.
Oha, 32 can. Amber
Bullet storm. Sorry, noob.
Adam geliyor.
No way!
Çok büyük. Bu arada arkadaşlar istiyorsanız PUBG'de oynayalım.
Too pretty.
PUBG oynamak isteyenler videonun sonunda bir 5 like gelirse gösteririm. PUBG'deki ismini.
This is too easy.
Bizde de böyle kardeş. Yani kardeş. Oğlum gitti ya. Şimdi kimi ya?
Prime time, baby.
Adam. İşte kralların gücü dostum. İşte o kadar, işte böyle güçlüyüm. Bu arada Amber geldi ya. Amber. Şok edici bir şey. Neyse hadi bakalım. Bu arada yeni karakter aldım. Yani şeyde neydi? Aa, arkadaşım. Lan.
What? Tamam arkadaşlar ben geliyorum. Üzgünüm. Arkadaşlar tamam, yeniden geldim. Arkadaşım da şey oldu. İnternet problemi oldu. Neyse hadi iki maçı alalım ve devam edelim. Ama ben Brock almak istiyorum.
Boombox, baby.
Bakalım kaç kupa.
Move to the boombox groove.
Oğlum, bu nasıl bir kupa ya? Hep aynı kupam ya. Arkadaşlar bu arada şu klana gel. Aa, klanım yok. Klan oluşturayım. Dur lan. Verme yok ya. ALPEREN'in klanı diyor halde. Şöyle yapalım. Klanı. Tamam, bu kadar. Hele. Şu en sevdiğimi koyalım. Yıldız. Aile dostu, tamam. Gereken kupa. Yeni gelen insanlar varsa günlük 0 kupa yapıyorum. Bir yarın 1000'e çıkaracağım. Sonra işte bir hafta sonra da şey yaparım, 1000, 10.000 demek istiyorum. Tamam. Klanımı oluşturdum. Bakalım ya. Alperen'in klanı. Sadece ben varım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Neyse hadi bir maç yapalım. Videoyu çok uzattık cidden. 5 dakika arkadaşımla konuştum. Bu arada arkadaşlar ya koleje gidenler bilir herhalde.
Time to move to the boombox groove.
Ve hem Fransa'da yaşayan hem de hem koleje giden bilir. Saat 10'da bitir. Saat 10'da başlıyorum ve 12'de bitiriyorum yarın. Yani bitiriyorum derken yani bütün gün bitiriyorum. Şu anda bana arkadaşlarıma dedim, arkadaşlarım cidden şaşırdı. İkisine birden dokunuyor. Noob geldi. Böyle bizde de böyle kaydedelim.
Move those feet to the boombox beat.
Bu arada Azerbaycan'a geçtik. Azerbaycan kardeşlerime selam. Umarım Karabağ Azerbaycan'ı Ermenistan cidden çok yakın. Bildiğim Azerbaycan'ın Kuzeyinde bir ülkeyi ele geçirecekti demişti. Adı neydi ya? Sokak muydu? Pardon bu arada. Hatırlamıyorum.
Don't do that.
Hatırlamıyorum ismini. Türkiye hem Fransızım, hem Türk'üm hem Fransızım. Ve umarım sesim de iyidir. Şöyle yapalım. Oha lan. Oha lan. Adamlar beni sıkıştırdı ya lan. Her gün bunu yaşıyorum. Taşı çok olan bir bana geliyor. Oğlum, oha lan. Bu neymiş? Lan. Lan niye beni takip ediyor?
Move those feet to the boombox beat.
Lan Azerbaycan. Ha beni sıkıştırdınız, daha ne istiyorsunuz? Bak zıplarım hemen özel yeteneğimde dedim işte moruk dedim. Bizde de yavaşlık yok. Özel zıplama şeyim olsaydı ya. Yani arkadaşlar yani noob demeyin yani, o kadar adamlar beni sıkıştırıyor. Ben nasıl oynayayım yani? Zaten iyi oynadım. Bir şu dostum da gelseydi adam öldürmüştük ama yandan geçti. Bu arada daha demin Brawl Stars'tayken birisiyle konuşuyorum. Çok zaman kaybettirdi cidden. Çoğu zaman kaybını kim sevmez ki? Kim zaman kaybetmek ister ki? Bir de Brawl Stars'ta zaman kaybedince ne kadar da boş ya. Oğlum kupa kazmak için oynuyorum, geliyorum birisiyle konuşuyorum bir saat boyunca. Bu ne ya? O bak noob'luğa bak. Bu da beni takip ediyor, öldürebilirdi. Neyse al sana taş. Dur lan ben zıplayabilirim. Adam da mal çıktı zaten. Nasıl? Neyse adam mal. Tavuk gibi davranma lan. Şöyle yapalım da adam.
Boombox, baby.
Şimdi kim kim? Böyle böyle olmaya devam ki dostlar. Bu arada niye hemen böyle pro'larla oynuyorum? Pro değil de iyi oynuyorum. Herhalde neyse. Onu bilmiyorum. Ama eğer Laz cidden bu videoyu izliyorsa Moon Live'dan beni <laughs> takip edebilir mi? Abi lütfen ve bu veya Laz Kopat'ın arkadaşları bu videoyu izliyorsa bana söyleyebilir mi ya? Bari Laz videomu izlesin. Zaten ben Laz ile arkadaş olmayı cidden çok istiyorum. Sonra işte mesela bir tane mini game göstereceğim ona.
Got destroyed.
Arkadaş biz de böyle çalışıyoruz.
Whoa, whoa, whoa!
Beni çok iyiydik. Neyse hadi bakalım son maç yapalım, bitti bu iş. Ulan çok da 18.000 kupaya gelmek istiyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bakın abone olmuyorsunuz. Sonra aynı içerikleri yapsam bile çalıyorsun, çalıyorsun falan diyorsun. Ben cemiyorsunuz da. Ama bazen küfür falan, ben bazen küfür falan diyorum yani. Kötü laf falan diyorum ama o yorumları da siliyorum yani. Ne yapayım? Kötü yorum mu görmek istiyorum? Kötü yorum görmek istemiyorum ben. Ya da bir yerden kaçalım hemen. Sıkıştıracaklar bizi. Onlar burada kafayı yemiş herhalde. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Orta bizim değilse kimsenin. Biz de böyle kardeş. Bu arada Azerbaycan'a selamlar. Türkiye'de selamlar. Fransa'dan Türkiye'de Azerbaycan'a selamlar. Bunu yolluyorum. Ha, güzel yeteneği. Hadi bakalım beni boş sandı.
For real?
Kardeşim bir farklı da. Ben acele. Bu arada arkadaşlar hemen modlarımı yarın gösteririm. Modlarım cidden bir tanesi mini game, bir tanesi troll harita, bir tanesi de güzel bir gerçek harita. Yani bir tanesi süper bir harita. Bir tane arkadaşlarıma gösterdim, cidden bir tanesi cidden çok sevdim ha. Sonra işte herkese göstererek, yani klandaki herkese göstererek onda 10 beğeni aldım ve yayınladım. Umarım size gösterince de beğenirsiniz. Oğlum adam geldi ya lan. Adam geldi. Zıplasaydım ya. Zıplayacaktım. Çok zor ama. Hiç kolay değil yani. Hiç normal. Bu tarz şeyler cidden normal. Neyse hadi bakalım. Modlarımı göstermemi istiyorsanız o halde bana benim klanıma gelmeyi unutmayın. Alperen'in klanı diye. Noktayı da unutmayın. Küçük nokta. Bu arada burada da bir şey yazarım. Herkesi başkan yardımcısı yapacağım. Klana gelen herkes başkan yardımcısı. Şunu da koyalım da olduğumu gösterelim. Heh, kralım işte. Maksimum 18.000 kupa.
Neyse, eğer klanıma gelirseniz yer modumu gösteririm. Şimdi gösteriyorum. Elmasları kır. 2 PM. Bunun haritası. Bakın bu troll. Bu mini game. Bu da gerçek bir harita. Yayınlandı, gördünüz mü? Yayınlandı. Yayınlandı diye şey koydum. Yayınlandı. Yani yayınladım haritayı. 10 10 10'da 10 onay alıyorsan alabiliyorsun yani. Ama sevenler çok olması lazım. Ya böyle yani, böyle anladıysanız. Neyse o halde hepinize hoşça kalın. Bay bay.